Yükseköğrenim ve Kredi Yurtlar Kurumu, K Y K, borcu nedir? Kredi Yurtlar Kurumu tarafından yüksek öğrenim gören T C vatandaşı öğrencilere onların kültürel ve sosyal gelişimine katkı sağlamak için her ay belli miktarda maddi destek sağlanır. Bu para, burs veya kredi olarak öğrencinin hesabına yatar. Burs alan öğrencilerin programı bitirip mezun olduktan sonra yatan parayı geri ödemesi beklenmez. Ancak kredi alan öğrencilerin mezuniyet sonrasında eğitim döneminde almış oldukları parayı geri ödemesi gerekir. Geri ödenmesi gereken öğrenci destek parasına da K Y K borcu adı verilir. K Y K borcu nasıl sorgulanır? Üniversite öğrencilerinin aldıkları kredinin geri ödemesini yapmak için tercih edebilecekleri iki yöntem bulunur. Bunlardan ilki, borcun ana parasını öğrenip tek seferde kapatmaktır. Ancak yeterli birikimi olmayan kişiler, borçlarını yapılandırarak taksit taksit ödeme kolaylığından da faydalanabilir. Bu iki yöntemden hangisinin seçileceğine karar vermek ve belli bir ödeme planı oluşturabilmek için öncelikle K Y K kredi borç sorgulanması yapılması gerekir. Borç sorgulama işlemlerinin yapabileceği birden fazla kanal bulunur. Aşağıdaki kanallardan dilediğinizi tercih ederek K Y K borç sorgulama işlemini hemen yapabilirsiniz. E-Devlet K Y K borcu sorgulama. E-Devlet K Y K borç sorgulanması için ilk olarak ilgili siteye T C kimlik numarası ve şifreyle giriş yapmak gerekir. Kurumlar sekmesinden Gençlik ve Spor Bakanlığı'nı bulduktan sonra, Öğrenim Katkı Kredisi Geri Ödeme Sorgula adresine girebilirsiniz. Ayrıca yine E-Devlet'in arama sekmesine, Öğrenim Kredisi Geri Ödeme Sorgula yazarak direkt olarak borç görüntüleme ekranına gidebilirsiniz. Vergi Dairesi K Y K Borç Sorgulama. Gelir İdaresi Başkanlığı, G İ B, İnteraktif Vergi Dairesi, K Y K borç sorgulama işlemleri için tercih edebileceğiniz ikinci yoldur. Buradan borç sorgulamak için ilk etapta Gelir İdaresi Başkanlığı'nın resmi internet sitesine kimlik bilgileri ve şifrenizle giriş yapmanız gerekir. Ardından vergi borçları sekmesine tıklamalısınız. Karşınıza çıkan hizmetlerden öğrenim kredisi borçları bölümünü seçerek sorgulamanızı tamamlayabilirsiniz. G İ B K Y K borç sorgulama işlemleri de tıpkı E-Devlet gibi tamamen internet üzerinden dakikalar içerisinde ödemeniz gereken tutarı öğrenebileceğiniz bir yöntemdir.
Telefonla K Y K borcu sorgulama. Borcunuzu internet üzerinden öğrenebileceğiniz gibi Kredi Yurtlar Kurumu'nun çağrı merkezini de arayabilirsiniz. K Y K borç sorgulama telefonu dört yüz kırk dört sıfır dört yüz yetmiş iki'dir. Numarayı aradıktan sonra çıkan müşteri temsilcisinin sorduğu soruları cevaplayarak kredi borcunuzu kolayca öğrenebilirsiniz. Toplam K Y K borcu nasıl öğrenilir? K Y K borç sorgulanması neticesinde ödenmesi gereken toplam tutara detaylı bir planla ulaşabilmeniz mümkündür. Detaylı döküme E-Devlet ve Gelir İdaresi Başkanlığı kanalları aracılığıyla erişebilirsiniz. E-Devlet üzerinden ilgili bakanlık linkine tıklayarak ödeme planınızın yanı sıra toplam K Y K borcunuzu görüntüleyebilirsiniz. Ayrıca G İ B resmi sitesine kişisel bilgilerinizle giriş yaparak da bu işlemi tamamlayabilme imkanınız bulunur. K Y K borç sorgulanması ekranından giriş yaptığınız bu platformlarda yer alan detaylı dökümde şu bilgiler bulunur. Toplam borç tutarı, geri ödeme başlangıç tarihi, taksitler, gecikme zammı, vade, aylık ödeme tarihleri. Tüm bu bilgilere internet üzerinden kolayca erişebilirsiniz. Bu sayede ödeme planınıza hakim olarak herhangi bir aksilikle karşılaşma ihtimalinizi minimuma indirirsiniz. Ayrıca yine aynı platformlar aracılığıyla K Y K kredi erteleme işlemlerini başlatabilme hakkınız da bulunur. Erteleme talebinde bulunarak ödeme planınızı ileri tarihe atabilir, bu süreci size ve bütçenize daha uygun bir zaman aralığında başlatabilirsiniz. Taksitli K Y K ödeme planı nasıl sorgulanır? K Y K borcunun taksitlere bölünerek ödenebilmesi için öncelikle yapılandırma işlemlerini tamamlamak gerekir. K Y K borcunu yapılandırarak taksitler halinde ödemek isteyen kişiler, bu süreci E-Devlet üzerinden ya da Gelir İdaresi Başkanlığı'nın resmi internet sayfasından başlatabilir. Yapılandırma işlemleri için ilk olarak E-Devlet'e veya G İ B Vergi Dairesi'ne kimlik bilgileriniz ve şifrenizle giriş yapmalısınız. Ardından yönlendirmeleri takip ederek borç taksitlendirme işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Halihazırda taksitlendirilmiş borçların ödeme planlarına ise yine E-Devlet ve G İ B üzerinden erişebilirsiniz. K Y K borç yapılandırma sorgulanması yaptığınız platformlarda mevcut taksitleriniz bulunuyorsa karşınıza detaylı bir ödeme planı çıkar. Ödeme planınızı K Y K borç sorgulanması yaptığınız çağrı merkezini arayarak da öğrenebilmeniz mümkündür.
Ayrıca K Y K resmi internet sitesine giderek Kredi Yurtlar Kurumu aracılığıyla detaylı ödeme planını görüntüleyebilirsiniz. K Y K borcu nereden ödenir? K Y K borç sorgulama sistemine girip geri ödemeniz gereken tutarı öğrendikten sonra taksitlendirme imkanından yararlanabilir veya dilerseniz ana parayı bütün halde de yatırabilirsiniz. Bu borç ödemelerini yaparken kullanabileceğiniz birden fazla kanal bulunur. Bu platformlar şu şekilde sıralanabilir. Gelir İdaresi Başkanlığı, E-Devlet, Kredi Yurtlar Kurumu Genel Müdürlüğü, Ziraat Bankası. Mezun olup kredi borcunu ödemeye başlayan çoğu kişi, oldukça kolay bir yöntem olması sayesinde genelde Ziraat Bankası'nı tercih eder. Taksitleri nakit ödemek için Ziraat Bankası şubelerine gidebilirsiniz. Borcu kredi kartıyla ödemek için Ziraat Bankası internet tahsil ekranını kullanabilirsiniz. Sahip olduğunuz kredi ve banka kartları fark etmeksizin ödemelerinizi Ziraat Bankası aracılığıyla yapabilmeniz mümkündür. Yükseköğrenim ve Kredi Yurtlar Kurumu, K Y K, borcu nedir? Kredi Yurtlar Kurumu tarafından yüksek öğrenim gören T C vatandaşı öğrencilere onların kültürel ve sosyal gelişimine katkı sağlamak için her ay belli miktarda maddi destek sağlanır. Bu para, burs veya kredi olarak öğrencinin hesabına yatar. Burs alan öğrencilerin programı bitirip mezun olduktan sonra yatan parayı geri ödemesi beklenmez. Ancak kredi alan öğrencilerin mezuniyet sonrasında eğitim döneminde almış oldukları parayı geri